Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte büyük potansiyelli SocialAI projesi Chirpley'in henüz geçen ay piyasaya sürdüğü V3 platformunu inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Evet, hemen arkaya platformumuzu açalım. Şimdi V3 güncellemesinde versiyon 3'te öne çıkan özelliklerden ilki güncellenmiş kontrol paneli arkadaşlar. V3 yeni kontrol paneli sayesinde tüm önemli ölçümleri doğrudan ana kontrol panelinde sergileyerek kullanıcıların başarılarına, devam eden kampanyalarına ve yeni bir kampanya başlatma yoluna kapsamlı bir genel bakış sunuyor diyebiliriz. Kontrol panelini detaylı olarak inceleyeceğiz. Fakat öncelikle platformun influencerlar için ayrı, markalar için ayrı bir arayüz oluşturduğunu belirtelim. Biz ilk olarak influencer arayüzünü inceleyeceğiz. <clears throat> Şimdi Chirpley versiyon 3 Influencer kontrol panelini açtığımızda karşımıza bu ekranda yer alan sekmeler çıkıyor arkadaşlar. Bu ekranda markalardan aldığınız son teklifler, yapılacak görevleriniz, tamamlanan kampanyalarınız ve haftalık, günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak böyle ayrılmış grafik halinde verilen kazançlarınız yer alıyor. Bunun yanı sıra bu ekranda ekstra bir şey göremiyorum. Burada mesela Türkçe çevirdiğiniz zaman da Türkçe çevirisini de yapabilirsiniz. Burada dediğim gibi yapılacak görevlerinizin yer aldığı bir bölüm var. Buraya mesela tıkladığınızda sizi direkt takvim sekmesine yönlendiriyor. Biz şimdilik ikinci sekmemiz olan kampanyalar sekmesine bakalım. Şimdi bu sekmeye geldiğimizde kullanıcıların bugüne kadar aldığı tüm kampanya teklifleri yer alıyor. Bunlar arasında incelenecek içerikler, oluşturulacak içerikler, askıda olan içerikler ve reddedilen içerikler için ayrı ayrı sekmeler yer alıyor arkadaşlar. Alt kısma baktığımızda da markalardan gelen günlük tekliflerinizin ve mevcut kampanyalarınızın bulunduğu iki sekme yer alıyor. Günlük tekliflerinizin bulunduğu sekmede gelen teklifleri yine platformuna ve durumuna göre, yani statüsüne göre işte aktif mi, iptal mi edildi, daha sonra mı incelenecek şeklinde filtreleyebiliyorsunuz. Burada da dediğim gibi kampanyalarınızın yer aldığı bir bölüm bulunuyor. <clears throat> Bunların yanı sıra arkadaşlar bu kampanyalar özelliğinde proje bu versiyon 3 ile birlikte kullanıcıların promosyonlarını belirli coğrafi konumlarda hassas bir şekilde ayarlamasına da olanak sağlayacak. Şimdi gelelim takvim kısmına. Versiyon 3 ile sunulan sosyal takvim özelliğiyle kullanıcılar içeriklerini kolaylıkla stratejilendirebilir ve etkileyici kampanya zaman çizelgesi sayesinde bu stratejilerini de sorunsuz bir şekilde senkronize edebilirler arkadaşlar. Yine bu alanda markalardan gelen tekliflerinizi filtreleyebileceğiniz bir platform ve teklif durumu sekmeleri yer alıyor. Onu da burada görüyorsunuz. Sosyal takvim özelliğinin en güzel yanlarından biri de bu bence. Bu filtreleme özelliği sayesinde gelen işleri platformlarına ve durumlarına göre düzenleyerek takvim üzerinde işaretleyebiliyorsunuz. Bu da size büyük oranda kullanım kolaylığı sağlıyor arkadaşlar. Şu anda ben bu profili V3 versiyonunu test etmek için, aslında görmek için açtım. O yüzden benim kampanyalarım olmadığı için burada ekleme çıkarma ben yapamıyorum. Fakat platformun böyle bir özelliği bulunuyor. Şimdi gelelim kazanç sekmesine. Kazanç sekmesine geldiğimizde de güncel bakiyemizin, gelen kazançlarımızın ve bir hafta içerisinde biriktirdiğimiz kazançların yer aldığı bir ekran, bir sekme yer alıyor. Burada da işbirliği yapılan marka, kampanya adı, tarihi ve ücret bilgisi bulunuyor. Pardon, özür diliyorum. Şurası işlemler, yaptığınız işlemlerin yer aldığı bir sekme burası. Burada marka, kampanya, kazancınız, tarihi gibi bilgiler bulunuyor. Gelelim son sekmemiz olan hesap sekmemize. Burada da adınızın, mail adresinizin, kullanıcı adınızın yer aldığı, işte hangi platformlarda işler yapabileceğinizi belirlediğiniz, seçtiğiniz etki alanınızı burada seçebiliyorsunuz. Burada atıyorum güzellik diyorsunuz, make-up vesaire, cilt bakımı vesaire gibi, burada saç bakımı gibi seçenekler çıkıyor. Veya işte moda diyorsunuz. Yine moda ile alakalı farklı sekmeler çıkıyor, nişler çıkıyor. Bunları da buradan kaydedebiliyorsunuz ve markalardan size gelen teklifler de bu yönde oluyor arkadaşlar. Evet, onun yanı sıra burada bildirimlerinizi kontrol edebildiğiniz bir alan, ödemelerinizi kontrol edebildiğiniz bir alan. Buradan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Benim hata verdi şu an ama siz buradan cüzdanınızı bağlayarak işte ödemeleri vesaire ayarlarını yapabildiğiniz bir ekran bulunuyor. Burası da tavsiye ekranı arkadaşlar. Buradan tavsiye için linki kopyalayıp arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz.
Evet. Şimdi gelelim marka kontrol paneline. Marka kontrol paneline baktığımızda yine aynı sekmelerin bulunduğu fakat kendi içlerinde ayrıldığını görüyoruz. İlk olarak marka kontrol panelinde kampanya başlatma sekmesi, burada Start Campaign sekmesi yer alıyor. Bunun yanı sıra beğeni, paylaşım ve yorumlardan oluşan kampanyalarınızın analitik verilerinin yer aldığı grafikler, aktif kampanyalar ve favori influencerları burada ekleyebileceğiniz bir alan bulunuyor. Bu özelliğin markalar için önemli olduğunu düşünüyorum bu favori influencer sekmesinin. Çünkü favori influencerlarınızın bulunduğu bir sekme bir sonraki kampanyada tercih edeceğiniz influencer seçiminde büyük kolaylık sağlayacaktır diye düşünüyorum. Kampanyalar sekmesine gelelim. Kampanyalar sekmesinde ise kampanya oluştur ve incelenecek içerik alanları yer alıyor. Buradan kampanyanızı oluşturabiliyor ve oluşturduğunuz kampanyaları da yine platform, durum gibi filtrelerle inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Takvim bölümü ise influencer arayüzündekiyle hemen hemen aynı. Burada da yine oluşturduğunuz kampanyaları filtreleyebiliyor, hatırlatmalar ekleyebiliyor ve düzgün bir iş akışı planı oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu marka arayüzünde influencer arayüzünden farklı bir sekmemiz yer alıyor. Bu sekmede spending yani harcama sekmesi arkadaşlar. Burada da yine güncel bakiyeniz, hafta boyunca harcanan tutar ve gerçekleştirilen işlemler yine alt bölümde yer alıyor. Hesap sekmesine baktığımızda da hesap sekmesinde yine influencer arayüzüyle aynı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Peki V3'ün sunduğu tüm özellikler bununla mı sınırlı? Tabii ki hayır arkadaşlar. Projenin sunduğu yeni özelliklerin devamı ise şöyle, medya kütüphanesi. Projenin öne çıkan sosyal medya yönetim özelliklerinden bir diğeri de bu özellik arkadaşlar. Bu özellik sayesinde kullanıcılar gerekli tüm içeriği tek bir medya kütüphanesinde saklayabiliyor ve metni görsellere dönüştürmek için bir yapay zeka oluşturucudan yararlanabiliyorlar. İçerik üretimi. Proje bu özellikle birlikte daha iyi kullanıcı akışı için UI UX iyileştirmeleri gerçekleştiriyor. Bu da kullanıcıların sosyal platform değişkenleri ve içerik hassasiyeti için genişletilmiş kampanya ayrıntılarını içeriyor. Kampanya ayarları. Kampanya sahipleri bu özellikle birlikte fenomenleri platform ve katılım durumuna göre sıralayabiliyorlar. Biz dediğim gibi şu anda bunu test amaçlı açtığımız ve bir kampanyamız olmadığı için biz şu an bunları yapamıyoruz.
Bu özellik aynı zamanda daha belirgin görselleştirme ve sıralama fırsatı sunuyor. Marka istatistikleri, bu diğer özellikle de birlikte kampanyaları her aşamada takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Devam eden kampanyalardaki katılım oranlarını kontrol ederek gelecekteki kampanyaları aldığınız sonuçlara göre düzenleyebiliyorsunuz. Bunların yanı sıra projenin CEO'su Job geçtiğimiz günlerde projenin resmi Telegram kanalı üzerinden versiyon 3 ile ilgili bazı güncellemelerde bulundu. Bu duyuruda Twitter reklamlarını yeniden başlatma, Instagram ve Facebook entegrasyonu, günlük görev özelliği, mobil uygulama, Chirpad ve büyüme planlarına yer verildi. CEO yaptığı bu duyuruda platform stabilize olduktan sonra yeni influencerları çekmek için Twitter reklamlarına yeniden başlayacaklarını açıkladı. Projenin gerçekleştirdiği son Twitter kampanyası ise 2022'deymiş. CEO bu kapsamda önümüzdeki ay 10.000 influencer'ı platforma dahil etmeyi hedeflediklerini belirtti. Instagram ve Facebook entegrasyonu ile ilgili de bu işlevselliklerinin %90'ını entegre ettiklerini belirtti. Bazı API kısıtlamalarına rağmen sorunsuz kullanım sağlamak için etkili çözümler bulduklarını ve bu entegrasyonların Haziran ayında devreye alınacağını söyledi. Merakla beklenen günlük görev özelliği ile ilgili de 10 Haziran'a kadar dahili test için hazır olacağı belirtilmişti. Yine bunun için de lansman kampanyasında yer alacak 50'den fazla iş ortağı ile birlikte bu özelliği Haziran ayında yayınlamayı hedefliyoruz. Ancak bu belki Temmuz'a sarkabilir ifadelerini kullandı. Mobil uygulama ile ilgili mobil uygulamanın tamamlanmak üzere olduğunu ve kullanıcı deneyimini sorunsuz hale getirmek için UX UI optimizasyonu yaptıklarını belirtti. Chirply'nin IDO ve ICO'ları başlatacağı Launchpad projesi olan Chirpad içinse diğer projelere öncelik verdiğimiz için Chirpad Launchpad'inde bazı gecikmeler yaşadık. Ancak Temmuz ayında Chirpley platformuna fayda sağlayacak önemli kullanıcı edinim kampanyaları ile birlikte piyasaya sürmeyi hedefliyoruz ifadelerini kullandı. Son olarak da genişleme planlarına değinen CEO bu kilometre taşlarına, saydığım kilometre taşlarına ulaştıktan sonra Chirpley ekosistemini genişletmeye başlayacaklarını ve hem Chirpad hem de Web3 topluluğuna odaklanılacağını belirtti. Genişleme planları arasında ise mobil uygulama aracılığıyla Web 2 pazarında büyüme sağlamak, yeterli gelir elde ettikten sonra da Hollanda'nın ötesine genişlemek yer alıyor arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Chirply'nin versiyon 3'ünü inceledik. Öne çıkan özelliklerini ve nasıl kullanıldığını gözden geçirdik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.